Lulu, topa evin içinde değil dışarıda vuruyoruz. Unuttun mu? Tilly, ellerin çok kirli. Gel hadi gidip yıkayalım.
Apçu.
Iy, Teo, burun karıştırmak iğrenç bir şey. Mendil kullan lütfen. Tilly, şu hale bak.
Ata.
Lulu, dikkat et. İyi misin? Teo, tiksinç. Sebze burgerlerinizi alıp geliyorum bebekler.
<laughs> Bu tam anlamıyla bir köpük şaheseri, değil mi şekerim?
Bebekler, hayır. Sebze burger demiştim. Burger. Sebze burna girer değil.
Vay canına, dev gibi.
Midem bulandı. Yeter artık bebekler. Bu kötü alışkanlıklar konusunda bir şey yapma zamanı.
Bayıldım.
Glow Pixie'ler, yardım edin.
Charlie'nin bize ihtiyacı var galiba. Ama bu halde gidemeyiz.
Ben hallederim.
Hadi Glowpixi'ler, uçalım.
Neyse ki geldiniz Glow Pixie'ler. Bu bebekler evin içinde topa vuruyorlar. Kirli ellerini yıkamıyorlar ve burunlarını karıştırıyorlar. Yapmasınlar diye her şeyi denedim. Üzülme Charlie. Biz bebeklere kötü alışkanlıklarını nasıl bıraktıracağımızı biliyoruz.
Oley!
Bravo bebekler. Kötü alışkanlıkları bırakmak için çok çalıştınız ve ödülü hak ettiniz.
Kişisel bakım günü.
Bugün iyi iş çıkardın Tilly. Seninle çok gurur duyuyorum.
Artık burun karıştırmak yok Teo.
Ve sen de topa artık dışarıda vuracaksın değil mi Lulu?
Evet, oyun odasında kötü alışkanlıklar bitmiştir. Gordon! Neredeyse bitmiştir diyelim. Hey, neler oluyor burada? Hayır, yo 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 yo, hayır. Ay bebekler, çok korkmuş olmalısınız. Ama merak etmeyin, Doktor Charlie geldi. Gel seninle başlayalım Teo. Şu kafanın iyi olduğundan emin olalım. Her şey yolunda görünüyor Teo. Ama yine de bir bandaj taksak iyi olacak bence. Ve şimdi sıra ilaçta. Sıra sende Tilly. Gel bakalım şu dizine. Uf, çok acımışa benziyor Tilly. Sen gerçekten çok cesursun. Dizde kırık yok ama dur bakalım.
İşte oldu. Bu tutar bence. İlacı unutmayalım tabii. Pekala Lulu. Göster bakalım bana dirseğini.
Uf, uf.
Evet gördüm. Çok uf olmuş Lulu. İzin verirsen bir bakabilir miyim? İyileşmesi biraz zaman alacak Lulu. İşte galiba sana yardım edecek bir şey buldum. Bence bugünlük bu kadar uf yeter. Ne dersiniz?
Evet lütfen. Yani yo teşekkürler. Hangisi uf istemem artık demekse o işte.
Oh, bakın şu cesur bebeklere. Bandajlar, ateller ve askılara rağmen hala gülümsüyorsunuz.
Üstelik uflar çabucak geçer. Ve uflara en iyi ne gelir biliyor musunuz? <laughs> Ah, Glow Pixie'ler. Bence artık uçma zamanı geldi.
Evet, geldi geçiyor.
Papatya Roma! Buraya gelin. Gordon, hayır. Uf!
Üf.
Hadi bakalım oyunu dışarıda oynama zamanı. Yaramazlar. Görünüşe göre Doktor Charlie'nin bu öğlen başka hastaları da olacak. Ne dersiniz bebekler? Eddie'nin yatağını yerde bırakmak istediğinden emin misin Lulu?
Eddie!
Gordon, hayır. O Lulu'nun Ayıcı, bırak onu hemen. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Ne yapsak olmuyor. Gordon oyun oynadığımızı sanıyor.
Neredeyse olacak.
Yardıma ihtiyacımız var. Glow Pixie'ler! İmdat!
Galiba Charlie'nin bize ihtiyacı var. Mutlu Kalpler Kapısı.
Hey Charlie, sorun nedir? Ay!
Galiba sorunu buldum ben.
Gordon Eddie'yi aldı. Lulu'nun en sevdiği ayıcığı. Ama Gordon çok hızlı, yakalayamıyoruz. Ve her şeyi oyun zannediyor. Merak etme Lulu. Bu şakacı yavruya biraz mama lazım. Çok parlak bir fikrim var.
Oo, yeni bir oyun.
Bu sihirli uyku köpükleri onu sakin bir gündüz uykusuna yollar şimdi.
Görev tamamlandı. Aa! Ha? Olamaz. Çok geç kaldım.
Bir dakika, bunu tamir edebiliriz. Ne dersin? Eddie!
İşte böyle. Şimdi Gordon ona ulaşamaz artık. Ve Lulu, bir dahaki sefere eşyalarımızı yerde bırakmayıp güvenli bir yerde saklamayı unutmayalım, olur mu?
Boya fırçalarını unuttum. Hemen geliyorum.
Aa.
İşte.
Ha? Oo. Ha? <laughs> Dada.
Aa, çok güzel.
Ha? O, o, a, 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 ha, a, a, ha.
Ay! Bebekler! Durun! Bu yumurtalar yemek için bebekler. Ve yemek ziyan etmek yok.
Pardon.
Bir dakikalığına gittim. Şu halinize bakın. Madem öyle, hadi gidip temizlenelim. Ha şöyle, bu daha iyi oldu değil mi? Şuranın haline bak. Ortalığı dağıtmakta üzerinize yok bebekler. Temizlik zamanı. Bu küçük yumurtaların hepsini şu büyüğün içine koyduk mu yumurta avına hazırız demektir.
3 deyince.
Daha yeni temizlemiştim sizi.
1,
Her yere bulaşmış bunlar.
2.
Glow Pixie'ler, imdat!
Böyle olacağı belliydi zaten.
Charlie'nin bize ihtiyacı var. Buradan çıkmamız lazım.
Ha?
Hadi Glow Pixie'ler, uçalım. Papatya Rama!
Papatya Rama.
Sanki yumurtalar ve boya karışıp uhuya dönüştüler. Neredeyse kurtardım seni.
Hayır, yok. Benim yumurtam kafadan olsun. <laughs>
Bu oda bir felaket. Sadece yumurta avı oynamak istedim ama ben daha yumurtaları saklayamadan bebekler ellerine geçirdiler.
Merak etme. Ben her şeyi düzelteceğim.
Vay, harikasın Cici. Ama keşke biraz daha yumurtamız olsaydı. Bebeklerle yumurta avı oynamak çok eğlenceli olacaktı.
Biraz daha yumurta ha? Bekle, bir fikrim var. Mutlu Kalpler Kapısı. Gigi, Sienna, bebeklerin gözlerini bağlayın. Sen de Charlie. Pekala, büyük yumurta avı başlasın. Tak sepeti koluna, herkes yumurta bulmaya.
Teo, hayır. Bunu her gün yapsam sıkılmam. Kim benimle parıltılı spa oynayacak? Ne oldu Tilly? Sen başka bir şey mi oynamak istiyorsun? O da olur. Hemen bir uzay gemisi yaparım ben. Ve işte oldu. Beğendin mi? Tamam, tamam. Peki ya sen Teo? Sen ne oynamak istersin? Masal okumak. Harika bir fikir Teo. Aa, hadi ama ağlamayın. Bence bu oda 3 ayrı oyun oynamak için yeterince büyük. Bunu hemen hallederiz.
Ve taş kağıt makas başla. Taş kağıt makas başla.
Tilly, dikkat et.
Taş kağıt makas başla. Ve yarışmanın galibi Sienna.
Aa, Lulu, lütfen nazik olalım.
Bu da demek ki tatlı olarak kurabiye var.
Yuhu, yaşasın kurabiye.
Bir dakika, sen cupcake istememiş miydin?
Bana fark etmez. Taş, kağıt, makas oynamayı daha çok seviyorum.
Glow Pixie'ler! Yardım edin!
Sanırım kurabiyeler biraz bekleyecek.
Üçü de ayrı oyun oynamak istiyor. Tam bir felaket. Gordon, bırak onu.
Bu işi çözmek için epeyce büyü gerekecek. Hadi iş başına Pixiler.
Tamamdır bebekler. Galiba hep birlikte nasıl oynayacağımızın yolunu buldum. Ama önce...
Kostümlerimizi giymemiz lazım.
Son rötuşları da yapalım.
Oh, harika bir fikir Tilly. Wow! Pixiler! Bir zamanlar 3 tane küçük uzay bebeği varmış.
Her ne kadar birbirlerinden farklı olsalar da birlikteyken çok ama çok eğlenirlermiş.
Oh, ama bir gün korkunç bir uzay köpeği sihirli taraklarını çalmayı denemiş. <laughs>
Gordon, hayır! Bırak onu! Ha, bence bu görev başarıyla tamamlandı. Ve hep birlikte sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Glow Pixiler!